Akıllı robot süpürgeniz kullanmak için bir uygulamaya sahiptir. Bu uygulamayı üreticinin bilgilerinden bulup indirip kurabilirsiniz. Burada uygulama üzerinde uygulama ile neler yapılabileceği söyleniyor. Burada akıllı modda çalıştırdık. Emiş modlarını deniyoruz. Sessiz mod, standart, normal ve yüksek emiş gücü. Gördüğünüz gibi sesleşiyor. Evet, daha fazla iş çıkarıyor şimdi. Bir diğer özellik, şarj ünitesine geri dön ya da şarj et seçeneğine tıkladığınızda cihaz şarj ünitesini arıyor. Ama bu küçük bir ortamda olduğunda ve o ortamın dışına çıkarsa eğer şarj ünitesini bulmakta zorlanıyor. Gördüğünüz gibi dolaşıyor. Şarj ünitesini arıyor şu anda. Bulamayacağı için ben gene bir yaklaşık kısma koyuyorum. Tekrar deniyor. İçeri girdi. Hala şarj ünitesini arıyor. Ve kaybetti gene. En iyisi içeri koyalım dedik. İçeri koyduk. Şu an hala bir konumunu algılayamadı. Ve bu yüzden şarj et düğmesine tekrar basıp yenileme işlemi yapıyoruz. Ve şarj ünitesine gittiğini görüyoruz. Cihazımızı Google Home üzerinden sesli olarak da kullanabiliyoruz. Ya da Google Home üzerinden direkt açıp kapatabiliyoruz.
Bunun için Google Home'a ürünü eklememiz gerekiyor. İlgili Google ile çalışan uygulamalardan seçenekleri devam ederek ürünü kaydediyoruz. Ürün kaydedildiğinde Google Home üzerinde süpürge olarak gözüküyor. Süpürgeyi çalıştır.
Tamam, Hacı ablayı çalıştırıyorum.
Süpürgeyi durdur.
Tamam, Hacı ablayı durduruyorum.
Süpürgeyi şarj et.
Tamam, Hacı ablayı yuvasına yerleştiriyorum.
İşlemlerini yaptığını göreceksiniz. Burada ürüne istediğiniz adı da verebilirsiniz. Ben burada farklı bir ad verdim. Uygulama üzerinde şarj durumunu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda manuel olarak elle robotu kontrol edebiliyorsunuz. Çok düzgün çalışmayabiliyor. Akıllı moda aldığınızda bulunduğu noktadan paralel olarak süpürmeye başlıyor. Eğer küçük bir ortamdaysa ve şarj ünitesi de içerisindeyse bu ortamın, gördüğünüz gibi biraz saçmalayabiliyor. Şu an şarj ünitesine yaklaşmıyor. Gördüğünüz gibi. Çevresinden dolaşıyormuş gibi yaklaşık 30 santim 40 santim civarında uzaktan dolaşıyor. Ve dışarı kaçmasını engellemek için tekrar aynı noktaya dönmesini sağlıyorum.
Hala şarj ünitesini görüyor ve yaklaşmıyor. Şarj ünitesini kaldırdım. Dışarı çıkmasını engelledim. Bu sefer gördüğünüz gibi en köşeleri temizleyip boşluk bulduğu noktalardan kaçmaya çalışıyor. Aslında çalışmıyor. Oranın devamı olduğunu zannediyor. Orayı temizlemeye çalışıyor. Bu adımlar uygulama üzerinde haritalandırma olarak yer alıyor. Gördüğünüz gibi yaptığı işlemler ortada belli bir şekilde ne kadar yaptığı, kaç metrekare yaptığına dair bilgiler mevcut. Böyle küçük bir ortamda çok sağlıklı çalışamıyor. Başka ürünlerin, benzer ürünlerinde gün ışığından ya da ki ortamdaki herhangi bir kablosuz ağlardan etkilenip saçmaladığını, önünde engel varmış gibi davrandığını ya da engelleri görmediğini duyuyoruz. Eğer bir masa üstünde ise gördüğünüz gibi düşme gibi bir durum söz konusu değil. Bu konuda bayağı iyi. En son noktaya geliyor olmasına rağmen anında durup işleme devam ediyor. Gidecek yer arıyor. Yüksek yerdeyken şarj ünitesine gitmesini, şarj etmesini söyledim. Bu durumda da gitmeye çalışıyor ama bir türlü aşağıya inemediği için gidemiyor. Kendim bıraktığımda ise gördüğünüz gibi yolunu bulup kendini şarj istasyonuna götürüyor. Bu ürün aynı zamanda paspas uygulaması da var. Ve paspas uygulamasının da 3 kademe su bırakma şekli var. Yavaş, orta ve hızlı bir şekilde. Şu an en hızlı da ve akıllı süpürmede. Gördüğünüz gibi Gayet düzgün bir şekilde işlemini yaptı ve açık olan noktadan diğer bölgelere gitmeye başladı. Öndeki engelleri alıyorum. Daha büyük alanda nasıl davrandığını göreceğiz. Gördüğünüz gibi daha büyük alanda daha doğru çalışıyor. Ve haritalandırma aynı şekilde ekrandan takip edebiliyorsunuz. Eğer zemin düz değilse haliyle silemediği noktalar ekranda da göründüğü gibi olacaktır. Çalışma şekli insanı açıkçası keyiflendiriyor. Öğrenme aşaması, köşeleri, kenarları, engelleri aşma çabası çok etkili. Bir o kadar da komik. Şu anki mod nokta temizliği. Gördüğünüz gibi yaklaşık 2 metrelik bir daire. Şu an mesela kablolara takılmış. Kendini kurtarmaya çalışıyor. Hiçbir şey yapmıyoruz biz burada. Tamamen akıllı modda ürün kendi çalışıyor. Takıldığını anlamış olduğunda kaç manevraları yapıyor. Bunlar bayağı etkili, bayağı da komik diyebiliriz. Tabi bu arada paspas varsa eğer ortalığı da biraz daha kirletebiliyor. Ve kaçtı gördüğünüz gibi. Ama gene geliyor haliyle. Orada daha engel olarak gördüğü bir şeyler olmadığı için devam ediyor işlemine. Daha kötü bir noktaya geldi. Daha fazla kabloların olduğu bir noktada.
Gene aynı davranışları sergiliyor. Temizlemeye çalışırken kablolara takıldıysa zorlanma anında tekrar kaçma manevraları yapıyor. Eğer yapamıyorsa size bildiri olarak, mesaj olarak ya da sesli olarak ikaz ediyor. İkaz edemediği durumlarda oluşuyor ve takılıp kaldığı da durum oluyor. Bu durumdayken aldığınızda ya da yerden kaldırdığınızda çalışması duruyor. Ve başka bir noktaya koyduğunuzda bir önceki silme şeklinin tam tersi bir şekilde silmeye devam ediyor. Yani biraz önce daha dikeydi. Şimdi yatay olarak bir silme şekli benimsedi. Şu an köşelerde geziyor. Köşeleri belirledi ve en son sildiği noktadan tekrar devam etmeye başladı. Haritalandırma şekli olarak da nereleri yaptığına dair bilgiyi ekranda görebiliyorsunuz. Ve silemediği noktalar, eğer düz bir zemine sahip değilse silemediği noktaları görüyorsunuz. Bu ürünü televizyonunuzdan, yani daha doğrusu Android TV ya da Chromecast bulunan, yani içinde Chromecast bulunan ürünlerden sesli komut ile çalıştırabiliyorsunuz.
Çalıştır.
Yani Google Asistan ile aç, kapat ya da şarj et gibi komutlarla
Süpürgeyi durdur.
aynı işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz.
Süpürgeyi şarj et.
Bu konuda oldukça başarılı açıkçası. Ama doğru kelimelerle doğru şeyler söylemeniz gerekiyor.